Merhaba arkadaşlar, Let's Thanks Gaming'e hoş geldiniz.
Başladı.
Ben Guys, oyun oyunu kaybediyorum. Doğru bir yap girdim.
Yerleştirelim. Altın çizme.
Gel, dört canlı bir adam var. Aldım adamı bir tane. Of, adam beş canlı.
Beş tane okla.
Ya gelsene be.
Aa, oku alamadım. Neredesin?
Bekleme, yanındayım.
Oku alamadım.
Gel bu arkadaş. Ay özür dilerim.
Hop ölüyorum.
Gel özür dilerim gerçekten.
Sen vurdun. Ay bir tane şeyim var. İki tane üstüm var.
Taş kılıcım var.
Senin mi?
Evet.
Abi dur şey.
Ha tahta tahta. Ya gel.
Taş kılıçlı biri. Kaç.
Dal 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 dal.
Ya da alması benim hiçbir şeyim yok.
Ya dalsan alırdık. Sana taş kılıç çıkardı. Aldım bak nasıl alamadım.
Abi eşyalarım.
Sen misin?
Dur bak ben sana şunu atayım. Var mı sende? Yok. Al.
Al tahta kılıcı.
Aldım. Taş kılıç. Al senin var.
Bende.
Kaç tane altın var?
Dal adamları, dal adamları.
Kaç?
Adamları.
Efendim. Olmaz.
Adamlar var.
Neredesin?
Buradayım.
Ay o sen misin?
Yani.
Hayır hayır sana vuruyordum.
Oğlum sen misin o?
Aldık. Bir bu varmış.
Tamam dal.
Efendim.
Kuzenim, diğer kuzenim, bebek kuzenim sesleniyor da.
Aynen.
Affedersiniz.
Şey o bir dakika. Oo benim altın çizmem varmış.
Gel hadi. Evet, giydin az önce. Bende de altın kask. Gel hadi.
Hadi gel. Sen git geliyor. Burada kimse kalmadı.
Oo, kaç kişi temizledik biz? Aa, gel adam var, adam var.
Üç dört kişi temizledik.
Eğil, eğil ki ismimizi vermesin.
Geliyor.
Ya suyun içinde o gelemez.
Gidiyor.
Ben alırım onu.
Yukarıda, ay, diğer tarafta sandık var.
Sen ben, buradan gir adamı al. Hadi koş. O chest almak için durur belki.
Hayır o diğer tarafa gidiyor. Ben chest'e bakalım. Chest boş.
Almıştırlar.
Ve adamlar var.
Gel şuradaki adamı alalım. Full derili yani.
Bizim senin pantolonun var, giysene.
Pantolon giymemiş mi? Oo.
Aa. Abi öyle giyeceğini sağ tık yapınca giyiyor.
Aa, aslında demir zırhlı adam var.
Efendim.
Gitme gitme gitme. De, gitme demir zırhlı.
O san chest boş.
Kaç, tam tersine, tam tersine kaç.
Burada o bizim aradığımız. Gel.
Hayır, o karşı tarafa gitti. Bu adam başka, seni kovaladı şu an.
Suya düştü. Efendim.
Düşmedi, atladı. Şurada chest var.
Salı dalıyorum.
Üst katta.
Abi şurada da var chest. Abi gel. Ben şu an suda ona dalmaya gittim.
Ya insan bir bekler mi? Abim de gelsin, adamı beraber dövelim der.
Abi hadi. He, bir dakika Aysen. Kaçma. Ölmeyiz.
Oğlum Hadi ya şunu yakalasın.
Tuzağa gidiyor.
Hadi lütfen tuzağa girsin. Hadi be. Oha, benim tuz bana vurdun.
Bana vuruyor. Sen de bana.
Ha? Arkamızda başkası mı var yoksa?
Abi yedi canım var. Hadi gel adama. Ha şurada.
Tamam gitme gitme gitme, öldüremezsin.
İyi tamam.
Gel biz chest arayalım. Yemek lazım.
Ya almadıkları şeyler vardı. Ben bir chestlere bakıyorum. Ben chestlerden pek eşya alamıyorum.
Chestler. Ben tahta kılıç almıştım. Bekle şu ortaya ele geçirdim. Tahta bir şeyiniz var mı?
Şu an abi oyunda kaç kişi var acaba?
Bak bir şey.
Tahta bir şey mi var?
Bir dakika, bir şey deneyeceğim, olacak mı? Emin değilim böyle pişiriliyor mu diye. Deneyeceğim ama. Denemekte fayda var.
Ya ben büyü yapacağım da şey yok.
Kitap lazım. Ben elma...
O ha.
O tövbe. Korktum. Ben elma yiyorum.
O bir tane okum varmış benim.
Açlık var sende değil mi? Gel ya gel.
Evet.
Elma ya. Yok şunu ye. Elma, elma daha fazla doyuruyor. Ye.
Çiğ.
Ye. Ama daha da item'e ihtiyacımız var.
Çiğ.
Şu an çok güçsüzüz.
Aynen çok.
Armor, armor bakımından.
Dur dur dur.
Chest var.
Nereye gittin?
Dur kıpırdama.
Dur dur dur.
Gel. İnşallah videoyu başlatmışımdır. Evet başlatmışım. Korktum bir başlatmadım mı diye. Gitme, tuzak olabilir.
Aynen.
Tamam gitme gitme gitme, zorlama.
Şu an bence buralarda bir... Abi biri var. Ama sen misin?
O ben ya. Boştur.
Var.
Üf, yiyecek var. Ha adam var.
Nerede?
Dağda.
Ha, gördüm. Gidelim mi?
Önüne çıkalım, önüne çıkalım. Ta taş.
Gitmeyelim bence.
Hayır taş kılıcı var, alırım.
E benim tahta tam alırım ya.
İşte adam alırsak taş kılıcını sana vereceğim. Ha, tahtaymış kılıcı. Bir şey olmaz, kişiler azalsın bari. İki kişi var ileride. Bir değilmişler.
Dalmayalım. Dalma dalma.
Ya bir tanesi suyun içinde sanırım. Şu adamı kovalayacağım.
O bizden kaçan.
Aldım.
Helal. Dur.
Oo, başkası geldi, başkası geldi. Girme, girme, girme.
Ben de geldim. Koç! Elma, demir.
Dal, dal, dal. Taş, kaç, kaç, kaç. Topuk, topuk, topuk. Kaç canı var?
Bana kuvvet.
Kaç canı var?
Bilmiyorum. Of okla dalıyor.
Tamam, oku, bit oku bitecek birazdan nasıl olsa.
Kaç.
Kaç, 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 kaç. Ben bakayım nerede? Adam şu an ikimizin de çok yakınında değil. Ben seni bulacağım, sen düm, dümdüz yürü.
Abi. Ama bu sen misin?
Gel, gel.
Dur ben... Abi ta... neylerim var?
Gel yiyecek var.
Senin yayın var mı? Varmış.
Gel yiyecek var. Al.
Taş, kaç tane taş kılıcı var?
Adam geldi. Adam geldi.
O ölüyor. Öldüm.
Üzgünüm.
Boş. Bence sen de öleceksin. Hadi.
Oo öldürdüm. Öldürdüm.
Helal.
Oo. Bir dakika bir şey atayım mı? Yok elmas almaya çalışıyorum. Şöyle at, tahtaya at, demir buton at.
Helal.
O tamam. Elmas.
Çok iyisin.
O. Ya sen ölmeseydin. Özür dilerim. Üzgünüm, affedersin.
Ben o zaman yemek yemeye çalışıyordum. Arenanın full hepsi dolu.
Çok acı.
Evet.
Şu açlığı bitireyim ki. Aa, ha, doğru. O demir kılıcım var şu an.
Hayır. O süper.
Büyük ihtimal e, şey arenayı...
Ya hiç sevmedim.
Aa, en sevdiğim bölüme denk geldim.
Ya Team olayından bölümleri seviyorum ben. Yukarı.
Orada bir kere deathmatch'e kalmıştım, hatta kazanmıştım.
Eskiden mi?
Hayır, iki gün önce.
Ha. Evet.
Tek kişi zor oluyor böyle team olmayınca. Gece de olmadı ki, chestler yenilenmedi. Kaç kişi kaldı onu bile bilmiyorum. Dört mü? Üç mü? Öyle bir şey. Onlar kesin kasıldılar var ya, herkes de item dolu.
Of sandık alamadım, ölüyorum.
Şu an yirmi tane elma var.
Öldüm.
yirmi tane elma var.
Böyle bir şey olamaz arkadaşım. İkide bir ölüyorum ya. Ama adamlar full team herhalde.
Full.
Vallahi ben hariç.
Böyle sessiz ol. Bir şeye bakıyorum da bulamıyorum.
Bir an hepsi üstüme daldı.
Videoyu korkuyor mu başlatmadım diye. Şöyle
Boşuna.
Arkadaşlar sesim biraz kısık çıkmış olabilir. Birazcık hastayım.
Abi biz birde miydik ikide mi?
O elmas pantolon, altın çizme, bir demir kılıç daha. Bir şey geri bırak, çok şey.
Ya ben abi biz birde miydik ikide miydik? Birdik.
Ne? Arena?
Aha.
Hı, anlamadım yani.
Ha, hangi arena? Birde mi iki mi?
Ne bileyim.
İyisin ha.
Yani
Bayağı iyisin.
İnşallah bunların devamı gelir. Keşke o diğerleri hepsi birbirini öldürse ben final yapabilsem. Şu an acayip armor var yalnız.
Oyun attı.
Acayip armor var. Var düşünsene bir elmas kılıç çıkarttım.
Çıkartamaz.
Bir demir kılıç daha.
Keşke ben de olsaydım ya. Kimse demir kılıç.
Vallahi çok üzüldüm. Gerçekten.
Sen ne yaptın ki?
Ya dalamadım adamı önceden.
Ben de anladım. Ben yemek yemeye çalışıyordum. Açlıktan ölecektim. Öyle girdik.
Tuzak düş, tuzağa falan düşmek istemiyorum bu kadar kasılı şey.
Ama aslında bence tuzağa düş. Ama ölüm tuzaklarına değil.
Aa, deathmatch.
Helal. Hadi alırsın. Sekiz can.
Ya hadi.
Hadi alacağım.
Aldım birini. Oha.
Kaç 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 kaç.
Diğeri nerede? Bir adam daha vardı.
Arkanda şu an seni kovalıyor.
O değil. İki adam, üç, dört adam.
Birini öldürdün.
Tamam işte iki tane kaldı. Biraz canım da olsun da alacağım adamı.
O zaman elma ye.
E, can, açlığım var zaten.
Alırsın. Oluyor.
Vuramıyorum şu an.
O da sana vuramıyor.
Aldım. İki kişi, iki kişi kalmış.
Kazandım.
Bir ben bir daha kaldı.
Abi hemen elma ye.
Bir daha kaldı.
Ye ye ye.
Ya yiyebileceğim adamda bir şey.
Elma ye.
Tamam yedim. Yedim zaten.
Hı.
Aslında şu an tok, yani tok adam. Ama diğeri nerede?
O topuklamış.
Bir kişi vardı. Ben eminim gördüm ben. Şurada hatta çok armor.
Zaten iki player kaldı yazdı.
Hiçbir şey yoktu adamın. Çok ezikti.
Topuklamış.
İyi aldım. Ben çıkmayacağım burada, bekleyeceğim. Acaba nereye saklanıyor?
Ha, keşke ben de kalsaydım deathmatch'a alırdık.
Şu an kalsaydık çok rahat alırdık.
Aynen.
Ama az önceki adamın canını erittim. Aa demir kask var. Demir.
Altın daha değil mi?
Hayır demir daha var. Ya elmas bot. Ha demir. Hem full ama şey. Benim üstüm demir mi? Ya full şey, full elmas bir de elmas şey kılıç var. Ya nereye kaçtı ki bu? Bilmiyorum bu harita şuradan çıkınca ölüyor muyum diye. Onu da bilmiyorum ki. Bir dakika bir şey bir şey deneyeceğim.
Demek ki ölmüyor.
Ha tamam demir daha iyiymiş.
Nereden bileyim?
Armor bak. Şunlar altın demiri yer değiştirdim. Armor yarım azaldı. Aa bu ne böyle ki böyle? Bu ne ki böyle?
Ya keşke ben de izleyebilsem.
Arena üç, Arena üç, Arena üç. üç üç. otuz saniye sonra başlayacak. İzle, biz arena kaçtayız biliyor musun? Arena kaç?
Bir mi iki mi?
Hmm.
Arena yedi sanırım. Ve ara, bak aşağı tıkla, aşağıdakileri tıkla bir arena yediye tıkla.
Şu an ben diğer haritadayım.
Bak burada bak şu aşağıdakilerde kaç kişi kaldığını görebiliyorsun. Bu değil, değil. Az kişi olanlara bak, iki kişi yazmalı. İki kişi yazmalı benim olduğumda. Çok kalabalık onlar.
Çünkü ben burada değilim.
Hayır ya bak sağ git sağ. Aynı şeyde değil miyiz?
Hayır. Hayır.
Oha bu ne ama kim? Arena altı açılmış ama bende. İtemler de gitti buradakiler.
İyi olmuş. Şey, o adam gelince almasın.
Ben vallahi acayip derecede.
Aa,
Bu video var ya, bu oyunu kazanırsam kesinlikle YouTube'a atacağım. Kaç saat sürerse sürsün. Umurumda değil.
bence de kazanırız.
Ya ne, nerede ki? Adam nerede? Eğildi saklanmış mı? İsmi de gözükmüyor.
Bak aynen. Senin çıkmanı bekliyordur. Oo, kaç tane boş şey var.
İngilizcem kötü, ortaya geldiği için çok İngilizcem. Bunu diyorum. İksir nasıl yapılıyor biliyor musun?
Çevreden bak. Ee, şey lazım kavanoz, kavanoz lazım.
Kavanoz değil. Şişe.
Etiket lazım, su falan da. Uf.
Niye çektim lan?
İki kişiyiz.
Belki İngilizce İngilizce ortaya gel nasıl yazılıyor?
İki kişiyiz. Çevreden bak.
Ya bilmiyorum ama İngilizcem berbat.
Hı, çoğaldık. Konu olur. Tamam.
Aha adam daldı bana.
Öldüm.
Nereden vurdu ki bana?
Okla vurmuş olmasın?
Hayır, okla o kadar seri vuramaz bir insan.
Yok. Ne yapıyorsun? Lan öldüm. Vay pislik.
Ama hiç canım gitmedi. Nereden vurdu ki anlamadım. Tepeye mi çıktı acaba? Evet, olabilir bak.
Nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum ama çıktı herhalde. Tepeye çıktı. Olabilir. Burası bir tek fikir şimdi. Aa, adam kayıp ki. Harika.
Benim girdiğimde misin? Şu an. Aşağıdakileri tıklasana bir. Aşağıdakileri. Aşağıdakileri. Bu değil. Sağ yap. Sağ yap. Bak şu. Hepsine tıkla.
Bir, bir, bir.
İki kişi olan bir tane olan. Bunları sol sol sol. Şimdi yap. Yap. Devam et. Devam et. Aşağıdakileri. İki kişi olan bir tane olan. Hayır üstteki bir üstteki. Bir sağ yap. Bir sağ. Bir sağ. Arena. Bir sağ. Bir sağ. Aa, benim olduğum yazmıyor şu an. Değil mi?
Hı hı.
Var ya o adamın hiç yok. Hatırlasam kafasında şu demir kılıcı var.
Aldım ben.
Kafayı yiyeceğim ya.
Aa, aynı yerdeyiz.
Aynı yerdeyiz.
Ama harita aynı. Bu büyük iki bir.
Kılıç bulursan çok iyisin. Kılıç taş kılıç.
Buldum.
Ah, za.
Alamadım.
Za işte.
O altın balta. Alamadım. Hiçbir şey alamadım.
Hiçbir şey yok.
Oh, oh. Yay.
Gece olacak. Bir daha chest'leri al.
Neler buldum, hiçbir şey alamadım.
Pusu kuracağım şuraya bir yere.
Lan öldür. Öldürme abicim, ben kaçıyorum.
Arkadaşım var.
Hiçbir şey bulamadım. Lanet olsun. Gel lan buraya. Sende bir şey vardır. Hop. Bende bir yay var. Ama sadece üç tane yay bulabildim. Kızmış lan bu. Kızlara da. Ona taş koysun. Ben kaçıyorum.
Adam görünmez.
Soldu. Öl. Teki aldı lan bu.
Adam görünmezlik şeyi içmiş. İkisi de.
E ne zaman bitecek?
Ne bileyim bir süresi var.
İşte bir yok değilmiş yani, varmış biraz.
Ondan öyle vuruyor bana. Daha şerefsiz. Bana saldırmak neymiş göstereceğim ona.
Ama akıllıca.
Bayağı mantıklı.
Bayağı yani. Bir de deathmatch'ta.
Chest'lere, chest'lere bak bu gece gelecek. E, burada zaten o büyük ihtimal şuralarda bir yerde.
Oo, bu arena.
Ben vuruyorum onu.
Benim bu en sevdiğim arena.
Evet.
Ya vurmayın.
Aa, bu ne ama? Uzaklaş ölürsün. Kılıç var birinde. Gece olursa beni
O kılıcı varmış.
Ya keşke yayım olsa.
yüzde doksan görünmezlik şeyi işte. Ekstra nereden buldu? Kaç saniye gibi şu böyle. Korktum ya. Aa.
Ya öldürme be.
Oyunu kazandım arkadaşlar. Burada bu videoyu yüzde doksan koyacağım YouTube'a.
Kazandın mı?
İyi günler, görüşmek üzere.
Dur dur.